Om. Arkadaşlar, hatırlatalım, hatırlayalım. Bütün negatif duyguların temel kaynağı korku. Tamam. Yani suçluluk duygusunun, üzüntünün, nefretin, öfkenin, endişenin hepsinin temel kaynağı korku. Ve siz bu korkunun içinde, yani bir kere bu korku katmanına dokunup ondan sonra onun içinde derinleşmeye başladıkça göreceksiniz ki en aşağılara doğru, yani aşağısı yukarısı, en aşağılara doğru yalnız kalma korkusu, ondan sonra da yok olma korkusu. Bununla bir kere yüzleştiniz mi göreceksiniz ki bu kendi kendine çözülecek. Ve bu üstünde, aslında bu korku zeminin üstünde oynayan bu diğer duygular zaten yok olacaklar. Ve doğal haliniz olan sevgi ve neşe ortaya çıkacak. Halihazırda zaten orada olan, zaten halihazırda var olan. İzin verelim arkadaşlar. Gerektiği şekilde yüzleşelim bu korkuyla. Meditasyonlarımızla, gerek sosyal ve kültürel çevredeki karşılaştığımız olaylarla, insanlarla. Yüzleşelim derken içeride yüzleşelim. Dışarıda yüzleşecek bir şey yok. Her şey bu içeridekinin yansıması. Gördüğünüz, duyduğunuz, hissettiğiniz, yaşadığınız her şey. Bu içerinin bir yansıması. Ve hatırlayalım. Korku zihnin bir ürünü. Tamam. Diğer tüm duygularla birlikte zihnin bir ürünü. Düşüncede korku ziyadesiyle güçlü. Fakat aktivitede korku o kadar güçlü değil. Bir de özellikle bu yüzleşmeyi gerçekleştirdikten sonra o zaman görüyoruz ki hayat içerisinde bulunduğunuz aktivitelerde korku yoksa diğer duygular da size dokunamaz oluyor. Aktivite diyoruz ama şunu da bilelim. Sizi aktiviteye sürükleyen şeyler de korku zeminli olabilir. Mesela aksiyon ana ait, aktivite planlı olabilir. Planlı şeyler de korkuya ait olabilir. Yani hani niyete de ait olabilir, korkuya da ait olabilir. Korku dediğimiz aynı zamanda arzunun karşılığı.
Yani arzu daha düşük katmanda. Fakat niyet daha yüksek bir katmanda işliyor. Siz bu an dediğimiz anlar silsilesi içerisinde farkındalık geliştirip farkındalıklı bir şekilde akmaya başladıkça o zaman göreceksiniz ki korku ve arzular yerine niyet ya da teslimiyet. Yani çünkü bilinç seviyenize göre teslimiyet çok yüksek bir bilinç seviyesidir. Niyetler de gene üst bilinçlere aittir. Bunların da kendi kendine yeşerdiğine, ortaya çıkmaya başladığını tanıklık edeceksiniz. Öyle de oluyor. Om.